Nursel Hanım sorular hazırlamış, bekliyor.
Evet hocam, ben de buradan bütün izleyicimize hayırlı sahurlar diliyorum.
Buyurun.
Çok sorular geliyor hocam ama özellikle onlarca hatim de geliyor. Buradan izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Bütün hatimler not alınıyor. Arkadaşlar isimlerinizi alıyorlar. Merak etmeyin. Çünkü bazı var, evet.
Bu gece, bu gece de var hatim duamız. Ee, Ayten Hanım'ın üç tane hatmi var. Bugün bana söylediler. Bir başka arkadaşın hatmi var. Bugün yapılmasını istiyorlar onlar.
Maşallah hocam, yani yani Ramazan'ı ortaladık. Hatimler bayağı arttı.
Tabii tabii hatimler başladı.
Ee, Allah herkesin duasını kabul etsin.
Evet. Kadir Gecesi'ne de biriktiriyoruz gelenleri.
Evet, evet. Hemen ben hızlıca hocam sorulara geçmek istiyorum. Hızlıca hepsinden bahsedelim inşallah. Selamünaleyküm hocam. Benim sorum zekatla ilgili. Bir yıl nisap miktarını hesapladım. Ramazan ayında verdim. altı ay sonra bir miktar daha toplu param oldu. Bu sonra elime geçen paranın zekatını nasıl vermeliyim? Gerçek, gelecek sene birlikte mi vermeliyim yoksa altı ay sonra mı vermeliyim? Ben saygılarımla demiş hocam. Çok sorulan sorulardan bir tanesi hocam. Bu akşamın zekat konusu var zaten.
Zekatı anlatacağım, uzun boylu anlatacağım. Hemen şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, bu paraysa gelen şey ve kar devamlı sermaye akıyorsa, değişiyorsa, yani bir önceki e, yılda verdiği zekattan itibaren sonrakinde bir yıl içerisinde o zekatı vermelidir. Her yıl zekatını verecek. Biriken para altı aylık da olsa şimdiden verirse hesaplaması kolay olur. Yoksa o paraların her birini bir bir ayıramaz. Nasıl ayıracak? Ramazan'dan Ramazan'a eline gelen para diyelim ki e, bir milyon lira. Her sene bir milyon dönüyor.
Evet.
bir milyon kasasında duruyor her Ramazan. üç yüzü gidiyor, beş yüzü gidiyor ama bir milyon dönüyor ve sermayesi bir milyon. Onun zekatını verecek. Geçen de işte hesap etti. Neydi? yirmi beş bin lira mıydı? yirmi beş bin lira verecek. E, altı ay sonra, sonra girdi diye onu ayrıca tutmasın. Onu da versin hep beraber.
Onu da versin. Evet.
Evet.
Yine genç bir arkadaşımız sormuş. Hocam iyi yayınlar, size bir sorum olacaktı. Gençler arasında yaygınlıkla bilinen tarot falı bir fal değil de enerjiyle alakalı olduğunu söylüyorlar ve olası gelecek hakkında bilgi veriyorlar. Kartları seçip açıp bilinç altındaki düşünceleri okuyorlarmış. Bu caiz midir? Baktırabilir miyiz demiş bir izleyicimiz.
Caiz değil, ayrıca kimse geleceği bilemez. Gaybı ancak Allah bilir.
Evet.
İki açıdan da tehlikelidir. Fala inanmak günahtır. Kahine ve müneccime inanan Muhammed'e indirilen Kur'an'ı inkar etmiş olur.
Allah muhafaza.
Buhari'nin sahih hadisi. Biz nasıl fala inanabiliriz? Fal, falcının ne hüneri var ki geleceği bize okuyabiliyor? Bir insanın isminden, yıldızların hareketinden gelecek bilinmez ki. Öyle olsaydı Aynı isimde, aynı doğum tarihinde olan insanların hepsinin kaderi aynı olurdu.
Evet.
Böyle saçmalık olmaz.
Evet.
Buna maalesef aklı başında, kültürlü, yetişkin insanlar da inanıyor. Biz de o konuda bir türlü bizim aklımız almıyor. Bir insan fala nasıl inanır? Benim aklım almıyor mesela. Hayat falla gider mi?
Evet.
Hayatın gerçekleri başka.
Evet. Yine bir izleyicimiz, hayırlı sahurlar hocam. Bir kişi bir mal aldığı zaman bunu iki katına satar ve kar ederse bu kazanç helal olur mu? Dükkan, yer ve ev gibi bunları satarken fazla kazanç sağlama haram olur mu demiş hocam.
Gabni fahiş haramdır. Kar oranında bazen iki kat, üç kat da olabilir. Mesela çok antika bir şey alırsınız. Ben bu kalemi <clears throat> diyelim ki ucuz bir yerde buldum. Bir zamanlar ben Kırım'a gitmiştim.
Evet.
Oradan misal vereyim. Kırım'dakilere bu arada selam olsun. Ee, tabii her ülkeyi sayamıyoruz ama oradan da izliyorlar biz her yerden. Kırım'da ceviz çok ucuzdu. Hatta koyun da ucuzdu. Yani bizdekinin dörtte bir fiyatına, beşte bir fiyatına. Buradaki ceviz diyelim ki on liraysa Kırım'da ceviz iki liraydı. Ben tabii satmak için almadım ama onu iki liraya aldım, getirdim. Bir çuval, bir tıra teslim ettim. Tır, Türk tırları gidip geliyordu. Getirdi, daha sonra bana teslim etti. Şimdi ben onu satsaydım mesela iki liraya almışım. Burada on lira. on liraya satabilir miydim? Satardım. Kaç lira kar ederdim kiloda? sekiz lira kar ederdim. Yani dört kat kar edebilirdim. Bu caiz midir? Evet, caizdir. Ben piyasayı alt üst etmedim, aldatmadım kimseyi. Ben gittim iki liraya buldum. Bu kar haddi yoktur. Ancak on liraya satılan bir malı ben burada on beş liraya satamam. Buna gabni fahiş denir. Beşte bir oranını geçemem. Yüzde yirmiyi geçemem fiyat yüksekliğinde. Mesela kiralar on bin lira, on bin lira, on bin lira. Aynı ev on bin liraya veriliyor. Ben bunu yirmi bin dersem bu haram olur. Gabni fahiş olur. Aynı özellikteki kira, aynı özellikte ev satışı da böyledir.
Evet. Yani emsallerine bakmamız gerekiyor değil mi hocam?
Evet, emsalleri standart fiyat ama antika şeydir.
Evet.
Kendine özel bir fiyatı vardır. Ona kimse fiyat sınırı koyamaz.
Evet. Selamünaleyküm hocam. Migren ağrım nedeniyle ağrı kesici iğne yaptırdım. Orucum bozulmuş mudur?
İhtiyaten tutmasını tavsiye ediyorum. Ben Diyanet'in fetvasına göre de bozulmuyor. Yine, e, yine yaptırdım diyor değil mi?
Evet evet hocam.
E, ihtiyaten bir gün sonra, şey, Ramazan'dan sonra bir gün kaza etsin.
İğne yaptırmış. Bir kaza yapsın. Evet. Selamünaleyküm hocam. İki sorum olacak size. Bozdurduğum altına zekat düşer mi demiş.
Bozdurduğu altın para olarak duruyorsa tabii düşer. Yani sonuçta para değerinde olan her şeye zekat düşer.
Onları da inşallah geniş anlatacağız.
Son olarak da aynı, evet hocam, aynı kişi şöyle bir şey demiş. Vadeli araç satışı dinen sakıncalı mıdır?
Değildir. İmam Ebu Yusuf'a göre vadeyle satış zaruretten dolayı caizdir. Esas olan para peşin, mal peşindir. Ama bazı e, fabrikalar diyor ki sen şimdi paranı yatırırsın, ben mal çıkınca sana teslim ederim. Bunu böyle de olabilir. Sen malı peşin alırsın, taksit taksit de bunu ödeyebilirsin. Dolayısıyla oradaki e, ödeme uzunluğuna göre sana ikinci bir fiyat verir, vadeli satış fiyatı verir.
Evet.
Bu da caizdir.
Caizdir. Evet. Yine son bir soru daha sorabilir miyim e, sevgili stüdyo şefimiz?
Buyurun.
Hocam namaz kılınan evde kedi ve köpek beslemek caiz midir? Bu da çok sorulan sorular arasında hocam.
Yani ev evin durumuna göre olabilir ama geçen bir hanımefendi sordu mesela, gittim ben dedi eve. E, hocam dedi namaz kılarken köpekleri de orada dedi. Tüylerin içerisinde bana bir oda gösterdiler dedi. Köpekle beraber namaz kıldım oldu mu dedi. Bu sıkıntılı.
Evet.
Böyle e, olmaz. Hele Şafii mezhebine göre değdiği yerler necis oluyor. Onun necasetini de öyle e, silmekle de çıkmıyor onların görüşüne göre. O köpeği sokmamak lazım. Namaz kıldığımız yerde köpek olmaması lazım.
Ama bazen hocam misafirliğe gidiyoruz.
Misafirliğe gidiyorsunuz.
Ben başıma geldi çünkü, evet.
İşte özel bir oda size ya da namaz kılacak özel bir odaya köpeği sokmayacaklar. O zaman orada olur. Ama köpeği eve sokmamak esastır. Ee, kedi evde beslenebilir. Hiçbir mahsuru yok.
Evet. Evet hocam. Ee, peki devam edelim o zaman biraz sonra hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Evet, ilim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen ya nice okumaktır. Bugün bilim ve Kur'an'ı size arz etmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.